Saygılar, sevgiler. Turnuvanın final maçındayız artık. Son durak turnuvaya bir nebze olsun bu yılki veda maçında sizlerle birlikteyiz. İki takım az önce soyunma odasına doğru hareketlendi. Soyunma odasındaki kadro şekillendikten sonra, bizlere ulaştıktan sonra bizler de yayını ekranlarınıza getirmeye gayret edeceğiz. Acısıyla tatlısıyla 1951 yılından bu yana kesintilere de uğrasa turnuva devam ediyor ve devram döndükçe bu turnuva devam edeceğini de hatırlatalım. Güzel bir hava var İstanbul'da. Zaman zaman esen bir rüzgar var. Zaman zaman o rüzgara karşılık hafif böyle bir esinti, klasik bir İstanbul havası ve kızlarımız şu anda oyun alanında. Maç öncesi bu güzellikler ekranlarınıza geliyor. Seyirci potansiyeli nasıl derseniz gene her zaman olduğu gibi olmazsa olmazı turnuvanın final maçındaki seyirci potansiyeli ekranlarınızda. Bu sağ tarafım. Bir de sol tarafımı ekranlarınıza getirelim. İşte ters kameradan ekranlarınıza geliyor. İki taraftan da seyirci potansiyeli. Az sonra bir kez daha hatırlatalım. Yaklaşık bir 30 dakika sonra iki takım burada kozlarını paylaşacak. İki takım gruplarından çıktı. Finale kadar geldi. Kuruçeşme İstanbul Masterlerle mücadele yaparken bu karşılaşmada sizlerle birlikte ben Kemal Özgüner kamera arkasında bu yayını ekranlarınıza getirmeye gayret edeceğim. Unutmayalım ki artık veda maçı, turnuvanın son maçı. Önümüzdeki sezon iki takım belki de turnuvada var olacak, bunu bilemeyiz. Ama şu bir gerçek ki acısıyla tatlısıyla bir turnuvayı da geride bırakıyoruz Bakırköy'de. İşte ekranlarınıza geliyor karşıdaki seyirci topluluğu. Bu karşı istikametteki seyirciler. Diğer tarafı da şöyle bir tarayalım sizlerle birlikte. İşte o bölümü bir kez daha ekranlarınıza getirelim. Bakın o bölümde de seyirciler, sahayı gören her yerde seyirciler. Sabah saatlerinde yağan yağmur zemini yumuşattı ama zaten zemin sulanıyordu. Ve işte ekranlarınıza geliyor seyirci potansiyeli ve gösteri maçı işte bir kez daha ekranlarınıza. Bu güzelliklerle birlikte şimdilik kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yine sizlerle birlikte olacağız. Canlı yayında sevgili spor severler.
Bu arada Eren Aydın'ın transferini de Galatasaray duyurdu. Çorum FK'ya gittiğini de hatırlatalım. Galatasaray'ın genç yeteneği önümüzdeki sezon Çorum FK'da forma giyecek. Galatasaray'ın kamp kadrosu da açıklandı ve yarınki maçta Zaniolo takım kadrosunda yok. Zaha ve Ricardi takım kadrosuna dahil edildi. Yeni transfer Kerem'le birlikte Kayseri'ye götürüldüğünü de hatırlatalım. Kayseri'nin de transfer yasağı olduğunu, 13-14 oyuncu elinde olduğunu, altyapıdan takviyeyle maça çıkacağını da sizlerle paylaşalım. Gelen bilgiler arasında, bizlere ulaşan bilgiler arasında olduğunu. Mustafa Uçar, o da turnuvada forma giydi. Bugün gene burada gösteri maçında forma giyiyor Mustafa Uçar. Ve artık bizler de yayın hazırlıklarımızı yapalım. Şimdilik noktayı koyalım sevgili spor severler. Kısa bir aranın ardından yine sizlerle birlikte olacağız. Ekranın hemen sol tarafında işte bir kez de yakınlaştırarak verelim o görüntüyü. Yüce Spor yazıyor. Turnuvanın ev sahipliğini yapan Yüce Spor geçen yıl bu turnuvanın birincisiydi. Çamoğlu geçen yılın, ondan önceki yılın şampiyonu Çamoğlu penaltılarla yenerek turnuvaya adını yazdırıp şampiyon olarak yazdırmış, o apartları takmış Yüce Spor vardı. Ardından ondan önceki sezon Çamoluk şampiyonluğu ilan etti. Çamoluk bu yıl turnuvayı 3. bitirdi. Ve gösteri maçı da böylelikle tamamlanmış oldu. Muhammed Altuntaş, Galatasaray'ın eski oyuncusu. Az önce kızlarımızın başlama vuruşunu yapan isim olduğunu da hatırlatalım. Ve bizler de takım kadrolarını alabilmek için şimdi diğer tarafa doğru hareketleneceğiz. Yayınımızı burada sonlandıracağız. Ve taraftarlardan bu güzel gösteri maçı Ender Doğru, Yüce Spor Kulüp Başkanı. İşte ekranlarınızda bu güzellikler içinde alkış alarak gösteri maçı tamamlanmış oldu. Güzel bir görüntü var. Zuhuratbaba'da, Bakırköy'de bu güzellikleri ekranlarınıza sizlerle paylaşıyoruz. Artık veda fotoğrafı da verilecek. Ve bizler de diğer maçın hazırlıklarını yapmak için yayınımızı kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yine sizlerle birlikte olacağız.